Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine yepyeni video ile karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ikinci el arabalardaki yükseliş ve sıfır arabaların gelmeyişi için açıklamalarda bulunuyorum ve duyduğum bilgiler üzerine size bir video çekmek istedim. Videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Tüm gerçekleriyle anlatacağım. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle kanalıma tekrardan söylediğim gibi hoş geldiniz. Arkadaşlar son zamanlarda bu ikinci el araçlardaki yükseliş ve yukarı yukarı hala her gün geçtikçe tırmanış. Çünkü sabah akşam bakıyoruz araç 40-50 bin arasında ortalama bir araç varsa 2 gün sonra o ayarda bir araca bakıyoruz ki araç 60-65 bin lira aralarında fiyat yazılmış. Bu yüzden arkadaşlar <clears throat> malumunuz üzerine geçirmiş olduğumuz bir pandemi sürecinden dolayı yurt dışından giriş çıkışlar kapalı olduğundan dolayı üretim yok. Bundan dolayı sıfır araç ülkemize giriş yapılmıyor ve bu nedenle ikinci el fırladı ve tavan yaptı ve hala da o şekilde devam ediyor. Bunun önünü kesmek için devlet büyüklerimiz bir adım atacak inşallah. Çünkü durumu orta yollu bir insan araba alma şansı kalmadı elindeki parasıyla. Pandemiden önce bir 40-50 bin liralık bir araba almaya kalkmak isteyen bir vatandaşımız şu an o para elinde olduğu halde araba alamıyor. Çünkü o paralara daha önceden 25-30 liralık arabalar şu an o paralarda. Bundan dolayı devlet büyüklerimiz inşallah bu duruma el atacak. Ben inanıyorum. Çünkü arkadaşlar altın da yükselişte, dolar da yükselişte. Bu sebepten dolayı tabii ülkemizde pandemiden dolayı şu an hala giriş çıkışlar kapalı, ufak ufak açılmaya başladı. Yeni sıfır araçlar gelecek ve gelmeye de devam ediyor. Şu an sıfır araç mı ikinci el araç mı arasında fikirsiz ve fikir ayrılığına düşen vatandaşlarımız sabredelim, dikkat edelim. Paramızı sıfır araç alacak bir paramızı ikinci el araca kaptırmayalım. Çünkü sonradan pişman olmayalım. Doğru ve doğru zamanda hareket edelim. Çünkü şu an sıfır araç başvuruları yanılmıyorsam başladı. Haberlerde de falan gösterilmeye başladı. Bundan dolayı arkadaşlar internette zaten araç üzerine alım satan insanlar takip ediyor bu durumu. Görüyorum 2019-2018 model sıfır ayarında bir araç. Kilometresi 30 bin 40 bin arasında. <clears throat> Bu araç adam yazmış 180-190 lira. Ama şimdi sıfırını bayiden istediğimiz zaman, yani gittiğimiz zaman o arabanın sıfırı 2020 model olarak alacağımız zaman 210-220 milyar, 230 milyar, arada bir 40-50 milyar uçurum değil. Büyük bir fark da yok. Bundan dolayı sıfır araç fiyatına kadar ikinci el araçlar çıktı şu an. O yüzden sabredelim. Eylül-Ekim arasında büyük ihtimalle sıfır araçlar satışa sunulacak. Bunun da bir sinyalleri ufak ufak verilmeye başladı. Yani bu sebepten dolayı ikinci eldeki bu yükseliş inşallah bu düşecek. Bu sıfır araçlar ülkemize gelecek, üretilmeye başlayacak. İnşallah kendi aracımız da yakın zamanda temeli atıldı. Üretime inşallah 2022 yılında herhalde büyük ihtimalle o tarihte başlatılacak. Bundan dolayı arkadaşlar fırsatçı bu durumda fırsatçıların işine yaradı. İnanır mısınız? Sıfır araç bugün bir yakın çevremizde de bir abimiz aldı. Ta gittiler Bursa'dan getirdiler aracı. Yaklaşık bir 7-8 ay oluyor. Aracı 170 küsüre aldılar. Honda Civic 1.6 Elegance dolu paketi herhalde. Honda ama 1.6 Elegance dolu paketi olması lazım. Tam hatırlamıyorum paketini. 170 aldılar ve şu an mesela 2019'da aldılar herhalde. Aynen. Geçen sene, yani senenin sonuna doğru aldılar. 2019 model olması lazım büyük ihtimalle. O araç 170 küsür aldılar ve şu an 220-230 milyar. Aradaki farkı görüyor musunuz? Ve sıfır arabada 230-240 milyar. O arabanın aynısı bir arada bir yıl var. Bundan dolayı tercihiniz tabii yine herkesin tercihi kendinedir. Arada uçurum bir farkı yok. Sıfır araba alma imkanınız varsa zaten inşallah gelecek. Eylül-Ekim arasında bir söylentiler var. Sıfır araca yönelmeyi düşünelim. Ya da paramızın yettiği araca yönelin. Ama tabi bu durumda da bir orta yolu bir gariban diyeyim, fakir diyeyim, adamın araba alma şansı şu durumda kalmadı. Çünkü ben de araba alıp satıyorum. Tabi bu pandemiden önce yapıyordum bu işi de. Yani ticari anlamda değil de böyle model yükseltmek için yaptığım bir durumlar oldu. Şu an aracım 75 liraya yakın bir fiyat veriyorlar. Ben vermiyorum çünkü ekstradan üstüne bir nakit koyup da araba alma şansım yok. Çünkü nakitim yok elimde. Ondan sonra arkadaşlar zor. Allah hani hepimizin yardımcısı olsun. Şu süreç zor geçti ve hala devam ediyor. Bu yüzden Fırsatçılara kendimizi kaptırmayalım. Kendi paramızı yedirmeyelim. Sıfır araç talebinde bulunalım. Şu an sıfır araç al talebinde bulunduğu zaman şu an vermiyorlar. Bunun da size bir şeyini söyleyeyim. Durumunu izah etmiş olayım. Çünkü bugün Ağustos ayında araçlar şu an dağıtılmaya başladı. Tabii bu neden kaynaklanıyor? Dağıtılan araçlarımız 3 ay önce, yani Mayıs ayında, Haziran ayında başvuru yapan kişiler, vatandaşlarımızın araçları bu ayda şu an verilmeye başladı. Eylül, Ekim'de de ne bileyim 7. ayda bu aylarda başvuru yapanlar Eylül'de, Ekim'de, yani Kasım'da belki sıfır araçları teslim edilir. Yani bu duruma inşallah devlet büyüklerimiz bir el atacak. Yani bu durum sıkıntılı bir durum. Arkadaşlar inanılmaz ikinci ele sıfır araç olmadığından dolayı talep var ve şu an çevremde tanıdığım 7-8 tane galerici arkadaşlarım, abilerimin dükkanlarında arabaları peynir gibi yok satıyor. Neden? Çünkü sıfır araç ülkemize giriş yapmıyor. Neden? Yurt dışında üretim yok. Olsa bile şimdi sıfır araç ülkemize gelecek ama şunu da unutmayalım. Pandemiden önce bir orta yolu bir 2000 mesela 2020 model bir araç pandemiden önce nasıl diyeyim bir Toyota Corolla ya da bir Honda Civic ya da bir Renault Megane yeni kasalarından 160, 170, 180 lirayken pandemiden önce şu an o paralara alacağınızı zannetmeyin. O paralara gelmeyecek. Çünkü arada bir 3-4 ay bir pandemi boşluğu olduğu için üstüne onlar da tabii illaki koyacaklar. Koydular da öyle tahmin ediyorum ben. O 160, 170, 180 liraya alabileceğimiz pandemiden önceki araçlar şu an 230, 240, 250 milyar bandında seyrediyor. Büyük ihtimalle öyle olacak. Çünkü ikinci ele acayip talep olduğu için bu şu anda sıfır araç gelmediği için bundan dolayı ikinci elde de fırlama oldu. O yüzden yani pandemiden önceki fiyatları artık kafanızdan silin, sıfır araç olarak söylüyorum. Bunu ikinci elde inşallah bu fırsatçıların önünü kesecek devlet büyüklerimiz bu iki sıfır araçlar ülkemize girerek hani bu yüzden kendimizi riske atmayalım, paramızı çöpe atmayalım. Çünkü yani 2020 model bir araç almak istediğiniz zaman 2019 model araç şu an sıfır araç olmadığından dolayı sıfır araç değerinde internette sahibinden.com'a ya da herhangi bir araba satış sitelerinde sıfır araç fiyatında ikinci elde adamlar yazıp koymuş arabalarını. Ama bunların önünü inşallah devlet büyüklerimiz kesecek. Umarım o fırsatçılar inşallah bu videoyu da izlemişlerdir. Yapmayın. Biz Türkiye'deyiz. Biz yabancı devlette yaşamıyoruz.
Ya farkını koyarsın. Nasıl koyarsın? 3 koyarsın, 5 koyarsın, 10 koyarsın. Ama sen bir 50 bin lira, 60 bin lira, 70 bin lira kardeşim koyamazsın. Bu ülkeye sıfır araç girmiyor diye, bu pandemi sürecinden dolayı araç girmiyor diye sen 2017-2018 model araba, 2020 model araba değerindeki parayı koyamazsın. İnşallah devlet büyüklerimiz bu insanları da tespit edecek. Yapmayın. Biz bize Türkiye'yiz. Ondan dolayı umarım bu süreci atlatacağız. Herkes gönlündeki parasına uygun arabayı inşallah alacak. Neden? Bu süreçten dolayı alamıyoruz. Kendimiz sıkıntıdayız. Umarım herkes kendi bütçesine göre kafasındaki ideal olduğu arabayı alacak. Ama sabredelim. Sıfır araçlar Türkiye'mize inşallah gelecek. Gelmeye başladı. Çünkü talep çok. Adam diyor ki ben neden ikinci el arabaya sıfır 2020 model araba parası vereyim zihniyetinde. Çünkü vermiyor. Adam param dursun kenarda diyor. Vermiyorlar. Bir süre daha idare edelim. Onlar vermesin. Hepsi kazanacak. Ama ikinci el, bu fırlayan ikinci el tabii ne kadar geriler ya da ne kadar düşüş sağlar bilmiyoruz ama sıfır araç gelince tabii illaki ikinci elde araç düşecek ama ben bundan dolayı pek de düşeceğini zannetmiyorum. Belki şu anki fiyat bandında kalabilirler ama çok aşağıda çekeceklerini zannetmiyorum. Çünkü pandemiden önce 160-170 milyara bir Honda Civic, bir Megane 2 ya da ya Megane 2 diyorum, Megane 4, 5, 0 yeni modellerinden Toyota Corolla olsun. Ondan sonra nasıl diyeyim ben size, farklı bir araç türlerinden olsun. 160, 170, 180 milyara 0 2020 model pandemiden önce aldığımız araçlar şu an ülkemize giriş yaptıktan sonra o paraları alamayacağız. O bir Allah'ın emri. Onu da biz, o da onu bilelim yani, herkese toplum olarak bilelim bu sıkıntıyı. O da 250, 260, 240, 230, o da paketlerine göre tabii ki de. Yani bundan dolayı o paraları da beklemeyelim. Arkadaşlar yine bir şöyle söyleyeyim ben size. Paranızı fırsatçılara kaptırmayın. Sabredelim, sabırlı olalım. Devlet büyüklerimiz bu işe el atacağını ben adım kadar eminim ve yapacaklar. Ondan dolayı fazla lafı da uzatmak istemiyorum. Ülkemize inşallah hayırlısı olsun. Bu pandemi sürecinden sonra her şey eskisi gibi olmayacak. Ondan dolayı buradan da tek tek söylüyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Umarım bu videomda size bir açıklık getirmiştir. Çünkü 2020 model araç fiyatında ikinci el satan vatandaşlar, artık satıcılar yapmayın. Farkınızı koyun kardeşim, sıkıntı yok, fark koy ama bir 50 bin lira 60 bin lira da fark koyma, kusura bakma. Bu yani fırsatçılığa geçiyor, başka hiçbir şey geçmiyor. Çünkü ülkeye sıfır araç girmediğinden dolayı. Ondan dolayı bu vatandaşlarımız arkadaşlar paranızı fırsatçılara kaptırmayın. Sabırlı olalım, gidelim sıfır bayilere başvurumuzu yapalım. ÖTV KDV inşallah düşecek. Çok yüksek maliyetlerde çıkmayacak. Umarım videom size bir faydalı olmuştur, açıklık getirmiştir. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldim. Lafı da uzatmaya gerek yok. Kendimize iyi bakalım. Hoş kalalım, hoşça kalalım. Farklı videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Videomu sonuna kadar izleyip yorumlarda belirtiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.